Hepinize merhabalar arkadaşlar. Yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Clash of Clans'ın onuncu yıl kutlamalarına özel partnerlerine göndermiş olduğu kutu nihayet elimize geçti. Bu zamana kadar almış olduğum en büyük kutu arkadaşlar. Aynı zamanda en uzun kutu diyebilirim. Yatağın bir köşesinden bir köşesine sığmıyor. O şekilde bir kutu. Bugün bize babam yardım edecek. Kutudan çıkan ürünlerin bazılarını Instagram'da çekiliş olarak yapıyorum arkadaşlar. Hem bana gönderdiler hem de takipçilerime hediye etmek için fazladan hediye kodu gönderdiler. Instagram'da çekiliş var. on Ağustos'ta akşam canlı yayında onu açıklayacağım. Bütün ürünleri çekilişte sizlere hediye ediyorum arkadaşlar. Instagram'daki çekilişlere de katılmayı unutmayın. Bugün kutuyu babamla beraber açacağız. Kutu açılış videosuna geçmeden önce iki saniye verip like atarak hem kanala hem de videoya destek olabilirsiniz. Güncelleme haberlerini, turnuvaları, çekilişleri, köy inceleme yayınlarını, yeni gelecek kostümleri de erken öğrenmek istiyorsanız kanala abone olup bildirimleri açmanız yeterli olacaktır. Kutuyu açması için babamı sahneye alıyoruz. Artık dev koliyi açılış yapabiliriz. Hadi bismillah. Şöyle biraz daha öne alabilirsin istersen ellerimi aşağıya koyup da. Kutuyu biraz daha öne çekiver. İlk ürünümüz geliyor. Çıkartabiliriz onu. O neymiş?
Koca kutuyu alalım mı?
Aa, wow. Kutunun içinden kutu çıktı. Onun içinde bir şey var mı? Bakalım. Annem de yardımcı oluyor bize. Onda ne var bakalım. Adamlar çift kutu yapmışlar. Çıkartalım onları. Burada polarlar var. Diğerini de alalım. Oo, şunun rengi çok güzelmiş ha. Şimdi kutunun içinden iki tane sweatshirt çıktı. Şunlara bir bakalım. Gösteriver kameraya. Yaklaştırıver. Şampiyon yazıyor önünde. Barbarlar var. Lacivert görünüyordu. Bordo gelmiş. Bu renk daha güzel. Çok iyi. Bu üründen dediğim gibi çekilişte var arkadaşlar. Katılmayı unutmayın. İlk ürün bu. İkinci olarak Bu sanırım çekilişte yoktu. Birinden birinde hediye kodu yok. Bu da yine kapşonlu sweat. Yuh, ben small istedim, onlar. Ne göndermiş, o çok büyük görünüyor. Ha, bu hangi beden o?
Medium bu.
İyi.
Dış kıyafet olduğu için öyle.
Normalde ilk sipariş verenlerden biriyim. Yani ilk kargo gümrükte takıldı, geri döndü. İkinci kez bir daha gönderdiler. Allah adamlar sağ olsun. Sıra geldi kutunun içinden çıkan kolye. Burada neler var? Aha da bir kılıç gördüm. Bunu daha önce görmüştüm. Judo'da. Kılıç altı. İçinde poster var. Posteri çıkartıver. İçinde içinde. Heh. Önce posteri gösterelim, sonra kılıcı birleştiririz. Göründü mü?
Görünüyor.
Tamamdır. Posterimiz de bu şekilde. Poster çekilişi de var Instagram'da. Yine bu kılıçla geliyor arkadaşlar. Kılıcı birleştirelim. Kılıç da bu şekilde arkadaşlar. Kartondan. Çek çek çek. Kocaman kılıç. Bunun içinden poster çıkıyor. Poster çekilişinde kazanırsanız aynı kılıçtan ve posterden size de gelecek. Azıcık aşağı indirebilirsin bu. Aynen bu. Dibini de göster. Arkasını tutacak yerini. Diğer taraf. Tamam. Sıradakine geçelim. Geçelim. Mini oyunların tanıtım kağıdı.
Sırada yine bir kapşonlu sivit. Önünde Clash yazıyor. Kollarında alevler var. Yine bu da çekilişimizde var arkadaşlar. Sanırım bu da medium gelmiş. Gerçi small'a da benziyor.
O ötekinden küçük.
Aynen. Şöyle göğsünde Clash of Darkness yazıyor. Ve onun eşofmanı, alt eşofman sağ bacağında, solda Clash yazıyor. Sağda Clash Dark of Darkness yazıyor. Sağda gösteriyorum bak. Cradle of Darkness, pardon. Dark of Darkness diyorum. Cradle of Darkness yazıyor. Bir bacağında da Cradle of Darkness yazıyor arkadaşlar. Diğer bacağında Clash yazıyor. Az önceki kapşonlu sivit'in alt eşofmanı. Geri kalan hep kağıt. Clash'ın kutunun üstünde Clash logoları var. Bir tane gri kapşonlu. Bir tane bordo kapşonsuz sivit. Bir tane daha kapşonlu siyah sivit. Biri medium, biri small. Bunun small olması güzel olmuş. Bir tane alt eşofman. İlk defa alt eşofman geldi. Bir şapka eksik şimdi. Bir de şapka gönderdiler mi tamamdır. Şu da posteri, için, içinden poster çıkan kılıcımız. Şu da son olarak posterimiz. Evet arkadaşlar, bir kutu açılış videomuzun daha sonuna geldik. İnşallah daha nice kutular gönderecekler ve daha nice kutu açılış videoları yapacağız ve sizlere de hediye etme fırsatı buluyorum. Bundan sonra artık hem bana gönderiyorlar hem de size gönderiyorlar. Partnerliğimizin üçüncü adımındayız. Oyun içerisinde herhangi bir alışveriş yapmadan önce Emre kodunun yazılı olup olmadığını kontrol ederseniz çok sevinirim. Bu videoluk bu kadar. Bu videoda yardımcı olan babama da çok teşekkür ediyorum. Ellerine sağlık. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. İyi oyunlar, bol kupalar, bol ganimetler, bol savaş yıldızları. iki saniye izleyip like atmayı da unutmayın arkadaşlar. Like patlaması bekliyorum bu videoya. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. İyi oyunlar, bol kupalar, bol ganimetler, savaş yıldızları. Allah'a emanet olun.